Havalimanımız gidiş ve geliş olarak kapasite açısından 35 milyon yolcuya hitap ediyor. Ve tam kapasiteyle çalışırken özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde çok büyük bir hizmet, bir ihale gerçekleştirildi. Kapasiteyi 35 milyon yolcudan 82 milyon yolcuya varacak düzeye getirildi. 160 ayrı noktaya uçuş gerçekleştirilen Antalya Uluslararası Havalimanımız her yönüyle kapasite artırımına girmiş oldu. Dolayısıyla dünyanın, yani Antalya'nın dünyaya açılan kapısı burası. Dünyanın da Antalya'ya açılan kapısı olarak da biz Antalya Uluslararası Havalimanımızı görüyoruz. Dolayısıyla gelen yolcularımızın ve turistlerimizin rahat, güvenli ve konforlu bir şekilde otellerimize, misafir edildikleri yerlere ulaştırma konusunda ilk nokta olarak onları en iyi şekilde karşılamaya hazır olduğumuzu ifade etmek istiyorum.